Benim babamlar hiçbir şeysiz gece kalkın demişler. Orman içinden yürüyerek Selanik'e kadar gelmişler. Gemiye bindirmişler orada. Hasta olanları da taşımışlar, ölenleri denize atmışlar. Mimar Sinan'a iniyorlar. Ama oranın halkı dağlık bölgeden geldiği için kimse burayı istemiyor. Hep dağlık bölgeleri istiyorlar. Biz ne yakacağız, neyle geçineceğiz? Rumlar buradan giderken bu köyü talan etmişler. Öyle çıkıp gitmişler. Atatürk de bu boşalan köylere oradan gelenlere yerleştirir. Kişi başına on iki buçuk dönüm yer verir. Bunları ekeceğiniz. Kalan meralar kalır. Hayvancılık yapın, otlatın filan diye. Burada çiftçilik yaparlar. Soğan ekerler, buğday, ayçiçeği, yulaf, arpa, balık tutarlar. Buranın halkı bu işi yapar. Atatürk çıkmış getirdiklerinden memnun mu diye gezdirmeye Kamilova altında duruyor bir çiftçi. Bir tane öküzünden mi ineğinden mi tarla sürüyor. Durun der arabalara. Adam köylü, Yunanistan'dan gelmiş. İnmiş aşağı demiş nasıl memnun musun buraya geldin? Bizi demiş nereden getirdi buraya demiş. Bizim orada çok malımız mülkümüz vardı. Yani memnun değiller buradan, orada daha memnunlar. Bak demiş benim tarlamın ortasından, şimdi Londra asfaltı denir ya, bunun üstünde bir asfalt daha var. Ona şöse denirdi evvelden. Atatürk şöse ismi koymuş. Bak demiş tarlamı ezdi gitti zaten açız sefiliz. Senin demiş hakkını verecekler. Ben demiş istemem, tarlamı aldı benim yarısını. Atatürk arabasına biner. Arkadan yaverlere der ki ne kadar zararı varsa karşılayın. Demişler ki sen buna kötü konuştun ama o Atatürk diyor. Adam fenalık geçirmiş. İlkokulu burada okudum. Tarlalarda çalıştık çok. Benim babamın erkek çocuğu ölünce ben hem erkek işi yaptım hem kadın işi. Babam tarlaları biçerken biçer bağlarımız vardı. Ben biçer bağların üzerindeydim. Babam sonra mandacılık yaptı. kırk tane mandamız vardı. Sütleri sağar sabahleyin buraya Ortaköy'den gelen arabalara verirlerdi. Demir böyle kapaklı şeyler vardı. Güğümler. Onlarla bahçe kapıya, Sirkeci'ye yani giderdi. Orada muhallebi dükkanları vardı. Gittik, giden adam bizim verdiğimiz yer başkası Yorge'ydi ismi. Sonra buranın hayvanlarını evvelden senin iki ineğin var, benim beş ineğim var. Şu caminin yeri meydanlıktı. Herkes hayvanını oraya salardı. Sırtmaç derlerdi. Oo diye bağırır köy halkı. Hayvanlarını buraya aydardı. Bu denizin kıyısından sığır yolu diyor. Sığır yolundan hayvanları o adam alır otlatırdı. Sırtmaç.
Babaannem bütün gün bana memleketi anlatırdı. Ben oraya gittim, tarlaları buldum, değirmeni buldum, evi buldum. Dediler sen burada mı doğdun? Bak dedim benim nüfus kağıdıma. Burası yirmi dörtte ben kırk beş. Bana babaanneme, ben Rumcayı bir Rum kadar güzel konuşabiliyorum. Ama buranın yaşlıları çoğu Türkçe öğrenmeden öldü. Yunanistan'dan gelirken orada ne gördülerse Türk adeti olarak hepsi burada daha halen tatbik ediliyor. Aynısı. Kına gecesi, gelin tarama, damat tıraşı. Üç gün, üç gece burada düğün olur. Cuma, cumartesi, pazar. Davullarla burada, davul granete kullanılır burada. Bu gömlek iki yüz senelik damatlığının gömleğiymiş. Gömlek giyermişler o zaman. Bunu torunu işlemiş. Ben o, papa bu şeyi çok sevdiğim için bunu bana hediye ettiler. Babam muhtarken elli bir elli iki senelerinde cami yapar. İstanbul Valisi Fahrettin Kerim Gökay açılışa gelir. Kurdele koydular, kestiler. Açar, konuşma yapar. Benim dedi bir şey söylemem lazım burada köy halkına. Çok güzel bir beldeden geçtim diyor. Oranın adı Çöplüce, hiç o köye yakışmamış. Ben Ankara'ya bildireceğim, oranın ismini değiştireceğim. Çöplüce'nin ismi şimdi Güzelce. Aslında elli iki elli üç senesine kadar. Ama ben minibüsçüler bile öğrendi biliyorum. Çöplüce deneyeceğim, Çöplüce'ye geleceğim. Ben Çöplüce'yi kullanıyorum daha eski değil. Perasa, perasayna kalu keri, perasayna kabre kalu keri. Yeter mi bu kadar?